Arkadaşlar, bakın burası biraz boş, bu tarafa doğru gelelim.
Abi size diyor ki gel. Biraz zahmet gel. Biraz, biraz.
Sevgiden. Yok. Tamam. Pardon. Pardon. Sevgi. Yeni, yeni bağlantıya gel. O bağlantı koptu yerini. Onu kopyala. Yeni bağlantıya gel. Yeni bağlantıyı da kontrol et. Şu sayfayı yenile.
Tamam.
Niye kesti anlamadım ya.
Tamam. Tamam, şu an canlı.
Aynı bağlantıyla mı canlı?
Herhalde. Evet, evet.
Sorun yoksa ben geçiyorum karşıya.
Yani bence sorun yok gibi duruyor.
Yazarsın yine, izlemeye devam et.
Arkadaşlar bir beş dakika daha bekleyelim. Basın açıklamasına başlayacağız. Gelen arkadaşlar.
Attım ha.
Değerli arkadaşlar, o çimdeki arkadaşlar bu tarafa gelsin, başlayalım arkadaşlar. Araç geçiyor ya, duyulmuyor ses. Değerli arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Şimdi birazdan basın açıklamamızı okuyacağız ama hem Türkiye'deki siyasal gelişmeler, hem Maltepe Belediyesi'nde yaşadığımız temel sorunlarla ilgili birkaç konuya değindikten sonra basın açıklamasını okumak üzere Esin Hanım'a bırakacağım sözü. Değerli arkadaşlar, yaklaşık bir yıl önce burada bir toplu iş sözleşmesi gerçekleştirdik. Aylar süren tartışmalar sonrasında bütün işçi arkadaşlarımızın ortak iradesiyle burada bir toplu iş sözleşmesi imzaladık. Gelinen süreçte evet, memleketteki yaşanan süreçte, Türkiye'deki yaşanan süreçlere de ilintili olarak da bizler de buralarda sorunlar yaşıyoruz. Başta toplu sözleşmemizin ilgili bazı maddelerin uygulanmamasına dair ve en son geldiğimiz aşamada ise bizler açısından en önemli dediğimiz iş güvencemize yönelik saldırılar karşısında artık bu duruma kayıtsız kalacak bir durum e, söz konusu değil. Olayı şöyle özetleyelim arkadaşlar.
Ülkede çok ciddi bir ekonomik kriz ve aynı zamanda da siyasal krizle karşı karşıyayız. Her gün gözaltıların, tutuklamaların, kayyum atamalarıyla emekçilerin iradesine pranga vurulduğu böylesi bir dönemde elbette belediyelerde çalışma koşulları ve yaşam şeyi de çok zorlaşıyor. Bunun farkındayız. Bu eksende bizler Maltepe Belediyesi işçileri olarak tüm müzakerelerimize rağmen zamanında ve gününde ücretlerin ödenmesini, toplu sözleşmelerin uygulanmayan maddelerin uygulamasına dair müzakereyle bu süreci sürdürmeye çalıştık. Ancak hem Türkiye'deki gelişmelere bağlantılı olarak da işçi bir külfet olarak gören bir süreci tüm Türkiye'de belediye işçileri gördüğü gibi Maltepe Belediye işçileri de görüyor. Yani kamu hizmetlerinin yapılamamasının nedeni sanki işçilermiş gibi bir algıyla karşı karşıyayız. O yüzden birçok yerde belediyelerde işçi fazlalığı gösterilerek birçok belediyelerde işçiler işten çıkartıldı. Burada da yapılmak istenen şey bu arkadaşlar. Birkaç gün önce Maltepe Belediyesi bir mesaj attı. Mesajda aslında açık bir şekilde kendisi de ifade etti. Diyor ki, bugüne kadar yirmi dokuz tane işçi işten atıldı. on dokuz tanesi sendikanın disiplin kurulu kararıyla ortaklaşabildiğimiz yönde karar aldık ama geri kalan on kişinin akıbeti yok. Şurada çok açık bir şekilde altını çizmek istiyoruz arkadaşlar. Sendikalı olmanın, örgütlü olmanın, toplu sözleşmenin en önemlisi maddesi olan iş güvencemize asla dokundurtmayacağız. Türkiye'de nasıl ki her sıkıştıklarında suçlu sorumlu işçilermiş gibi davranan biçimi kabul etmiyoruz. Burada yaşanmak istenen şey de şu: disiplin kurulu işletilmeden özellikle üç tane arkadaşımız resen sözleşmeleri feshedilerek sendikanın disiplin kurulu aslında bir tarafta bypass ederek süreci yürütmeye çalışıyorlar. Bunu asla kabul etmiyoruz. Bu eksende de bir süreci aynı zamanda da kamuoyuyla paylaşma gereği duyduğumuz için bugün basın açıklamasını yapıyoruz. Aramızda Kadıköy Şube'den şube başkanımız ve yönetici arkadaşlarımız aramızda. Aynı zamanda emekten yana siyasi parti arkadaşlarımız burada desteğe geldiler. Şimdi sözü, sözü fazla uzatmadan basın açıklamamızı okumak üzere sözü e, Esin Hanım'a bırakıyorum.
Değerli basın emekçileri ve kamuoyuna. Genel İş İstanbul Anadolu Yakası İkinoğlu Şube'ye bağlı ve aynı zamanda Maltepe Belediyesi'nde yıllarca Maltepe halkına emek veren, hizmet üreten işçiler olarak emek vermenin, hizmet üretmenin zorluğu karşısında daha da zor olan bir iş varsa o da ortaya konan bütün emeklerin karşılığını almak için mücadele etmek. Bu mücadelenin karşılığını ise soframızda, cebimizde ve insani koşullar içinde çalışıyor olarak görmek olduğunu biliyoruz. Emeklerimizin karşılığını alalım diye örgütlü bir şekilde mücadele ediyoruz. Sendika çatısı altında birleşerek dayanışma ve örgütlü biçimde mücadele ederek toplu iş sözleşmeleri imzalıyoruz. Bu sözleşmeleri neden yapıyoruz? Daha insani, daha güvenli, sürekli ve gelecek kaygısı gütmeden çalışmak için. Bu sermaye düzenin dar boğazlardan kurtulmak, kendimize ve ailemize daha iyi bir gelecek sunabilmek için toplu sözleşmeler yapıyoruz. İşçiler kendi çalışma koşullarını ve emeğinin karşılığını alabilmek için ancak örgütlü gücüyle hareket ederse ihtiyacı olan koşulları elde eder ve koruyabilir. İşçilerin katılımı, gözlemi, çalışma esaslarındaki sağlıklı ve güvenli çalışma taleplerini, ekonominin gerekçelerine uyan ücret ve sosyal haklar talebini işçilerle birlikte bir taslak haline getiriyor. Toplu sözleşme maddelerini işveren tarafıyla aylarca tartışıyor, kavga ediyor ve bir anlaşmaya vararak neticelendiriyoruz. Peki işveren işçilere yaptığı ve altına imza attığı, ben bu koşulları kabul ediyorum, bu maddeleri işveren olarak uygulayacağım dediği sözleşmeyi tam anlamıyla uyguluyor mu? Hayır. Bizler bu ülkenin vatandaşları olarak, kamu hizmeti veren işçiler olarak elbette dünyanın ve ülkemizin gündemlerinden uzak değiliz. Son yıllarda ülkemizde yaşanan siyasal gelişmeler neticesinde seçme ve seçilme hakkının abluka altına alındığı, demokrasiden uzaklaşmış, halkın iradesini hiçe saymış, kayyum atamalarının gözdağı verilen hukuk ve anayasal hakları hiçe sayan politikalar karşısında aynı tehdit ve risk altında kamusal hizmet vermeye çalışan belediye, belediye yöneticileri, ülkemizde her sorun bitmiş, hiçbir mesele kalmamış gibi bütün mesailerini ve güçlerini bu şekilde gerçeklerden uzaklaşarak başta ekonomik yaptırımlar, Başta ekonomik yaptırımlar olmak üzere merkezi hükümetin orta vadeli programında tüm işçi ve emekçilere yoksulluk, sefaletin dayatıldığı böylesi koşullarda mücadele anlayışını işçi sınıfının en demokratik kurumu olan sendikalara bu süreçleri ortaklaşması gerektiren ne yazık ki sendikalaşmış, örgütleşmiş ve toplu sözleşme hakkı kazanmış işçilerin bu sözleşmelerini yok sayan tutumlar sergilenmektedir. Savaşların, açlıkların, kıtlıkların, hastalıkların, cinayetlerin, hukuksuzluğun, adaletsizliğin ve ekonomik buhranların kol gezdiği bu kürede ve bu ülkede elbette her şeyi görüyor, yaşıyor ve anlıyoruz. Bunca felaketin yaşandığı çağda, bu kadar acıya, bu kadar haksızlığa rağmen devam eden hayatın gerekliliği olarak hizmet üretiyor, devam eden hayatımızın da sürdürülebilir olması için karşılıklı imzalanan sözleşmemizin eksiksiz ve zamanında uygulanmasını istiyoruz. Maltepe Belediyesi'nde hizmet üreten çalışanlar olarak bugüne dek iş yerlerimizde yaşanan sorunları birçok kez bürokrasiyle ve diyalogla çözmek için girişimlerimiz oldu. Bazı sorunlarımızı bu yöntemle aşmış olsak da artık krize dönen durumlar karşısında sendika olarak tek taraflı inisiyatif alan ve çözüm arayan bir duruma düştük. Son zamanlarda hızını alamayan mobbingler, iş yerlerinde yaşanan baskılar, bu baskıların ötesine geçip haksız yere işverenin tek taraflı olarak iş çıkarmalarına dönüşen tavırları krizlere dönüşen bir hal aldı. Sendika olarak asla yüz kızartıcı suçları ve adli suça bulaşmış işçilerin hakkını savunmuyoruz. Bizler yok yere, suçsuz yere işten çıkarılan kavgasını veriyoruz. İşveren karşısında sendik olarak yaptığımız görüşmeler işverence duyuruluyor ama görmezden geliniyor. Biliniyor ama umursanmaz bir hale dönüşüyor. Eğer görüşmelerle ve diyalog yoluyla çözüm bulamazsak bunun karşılığı elbette örgütlü hareket ederek, birlikte mücadele ederek sesimizi kamuoyuna duyurmak, eylem hareketine geçmek olacaktır. Buradan basın emekçileri aracılığıyla saygı, saygıdeğer kamuoyuna bildiriyoruz. Maltepe Belediyesi yönetimine ortaya çıkan haksızlıkların ve usulsüzlüklerin, uygulamaların önüne geçmek için sendikamızın şube yönetimiyle müzakereye ve en hızlı biçimde sorunlara çözüm getirmek için göreve çağırıyor ve ekliyoruz.
Yukarıda açıkladığımız gibi sosyal belediyecilik anlayışının gerçek anlamda hayat bulması, başta sendikal hak ve özgürlüklere saygı gösterilmesi, kamusal alanda daha nitelikli hizmet üretilmesinin önünü açacaktır. Halkın ve işçilerin emek gücünün belediye yönetimince göz ardı edilmesini, Maltepe Belediyesi işçileri, çalışanlarının emek gücünün umursanmayan uygulamaları reddediyoruz. Çalışanların işten çıkarılma kaygısı ve baskısı altında tutulmasını reddediyoruz. İşçilerin yok sayılmalarını reddediyoruz. Toplu sözleşme ile kazanılmış haklarımızın hak sahiplerine zamanında verilmesini, verilmemesini reddediyoruz. Sözleşmeyi masada imzalayan, uygulamada üzerini karalayan anlayışı reddediyoruz. Sözleşmemizin ana omurgasını oluşturan disiplin kurulunun uygulanmasını, sözleşme maddelerine ve esaslarına uyulmasını talep ediyor. Bu sorunlara bir an evvel çözüm bulunmasına, işçilerin anayasal haklarla kazandığı resmi tutanaklar altına alınan sözleşmemizin gereğini yapmak için işveren tarafını sorumluluğa davet ediyoruz. Gördüğünüz ve duyduğunuz üzere sorunları çözmek için hala adım atan taraf biz işçileriz. Bu çağrımıza yine çözüm bulamadığımız takdirde açıkça ilan ediyoruz ki daha kapsamlı, daha kararlı ve sert eylemlerle üzerimize düşeni sonuna kadar yapacağız. Saygılarımızla.
Değerli arkadaşlar, kıymetli basın emekçileri, basın açıklamamıza katılım sağladığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Basın açıklamamızı burada sonlandırıyoruz ama basın açıklamamızda belirttiğimiz üzere sorunlarımıza çözüm bulamazsak eylemlerimiz bu sürecin takibinde devam edecektir. Hepinize teşekkür ederiz. Sağ olun.
Aldık aldık.